Eğer siz her gün 3 kilometre koşmaya başlarsanız ilk başta 200 kaloriye yakın yakacaksınız. Ki yeni başlayan biri için çok da kolay olmayacaktır. Siz bu 3 kilometreyi her tamamladığınızda vücudunuz bu duruma daha da adapte olmaya başlayacak. Her geçen gün bu tempoya daha çok alışacak. Bir süre sonra bu 3 kilometre için daha az enerji yeterli olacak. Yani vücut daha az kalori harcayarak bu koşuyu tamamlamaya başlayacak. Ki zaten amaç da bu. Zor gelen bir şeyin kolaylaşması. Fakat burada anlatmak istediğim şey şu ki sizin bu 200 kaloriyi tamamlayabilmeniz için şiddeti arttırmanız gerekecek. Daha uzun mesafe, daha hızlı tempo, eğimli koşu, ağırlık kemeriyle koşu gibi gibi. Ve eninde sonunda bir limite ulaşacaksınız. Vücudunuz daha fazlasını yapmakta zorlanmaya başlayacak ve bu kalori yakımı giderek azalıp durmaya başlayacak. Bu yüzden hep söylüyorum, antrenmanlarda amacınız kalori yakımı değil, güçlenmek olmalı. Kas gelişimine odaklanmak ve performansı arttırmak. Kaslar kalori yakımını sağlayan taban metabolizmayı yükseltir ve bu yakım günün 24 saati devam eder. Yani bu işleyiş sadece spor salonunda değil, uykuda bile devam eder. Kardiyo kötüdür, uzak durun gibi bir şey söylemiyorum. Hatta kesinlikle yapmalısınız. Ama kalorileri bir tarafa fırlatıp kalp sağlığı ve dayanıklılık için yapmalısınız.